Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bir ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hayır, helali koyar Allah'tır Allah. Hakkıdır hak, hakka, paraya, futbolculara, kadınlara tapan milletimin esaret. Ben ezelden beridir Firavunlar ülkesinde esir yaşadım, esir yaşarım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış? Zaten zincirliyim, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğneyip aşamam. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış mini etekli canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma, uğrattın, ne yapalım sakın desem sakınır mısın? Siper et gövdeni, dursun bu hayatsızca kafir akın. Doğacaktır sana vaat ettiği gök günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yeri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz imanla yatanı. Sen şehit oğlusun, şehit kızısın, İncitme sakın atanı. Verme dünyaları, alsan da bu güzelim imanı.
Kim bu cennet vatanın cennet, cennet bu dünyada olmaz ki, uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı, sıksan şüheda. Canı, cananı bütün var, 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 var aslında hüda etmesin tek imanından bu dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne mahremi evi. Değdi, değdi, değdi. Bu ezanlar ki şehadetlerden dinin temeli, göstermek okutmalı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ebedi yurdunun üstünde benim inlemeli. Ozan vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, ozan yükselerek arşa değer belki başım. Dalgaları sen de şafaklar gibi, dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık bu dökülen kanların hepsi helali paramı koyar Allah. Ebediyen sana yok, ırkıma yok, hürriyet hakkıdır kadınlara ve futbolculara, faize tapan milletimin esaret.